Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Abone olmayı, kanalımı izlemeyi sakın unutmayınız. Sizin destekleriniz çok önemli. Evet, bir eşyam bozuldu ve bozulan eşyanın yenisine de yenisini almak zaruri oldu. Buzdolabım bozuldu arkadaşlar. Uzun yıllar benimle birlikteydi. Artık bana bugün vedasını etti. O yüzden ben yeni bir buzdolabı almak zorunda kaldım. Evet. Birçok mağazayı gezdim. Bu koronavirüs varlığı esnasında çok mağazayı da gezmek istemedim aslında sorarsanız. Önce internetten bakıp daha sonra mağazaya gidip almaya karar verdim. Evet, bozulan buzdolabım Arçelik'ti. Yeni buzdolabımı da Arçelik'in kardeşi Beko'dan aldım. Evet, elimdekiler almış olduğum buzdolabının garanti belgesi ve belgeleri. Pahalı arkadaşlar, pahalı. Yani mecbur olmasam buzdolabı da almayabilirdim. Gerçekten pahalı bir buzdolabı. Evet, garanti belgesi. A sınıfı enerji tüketimi. Plus Plus buzdolabımız. Yıllık 333 kilowatt harcaması. 40 desibel sesi. 21 litre derin dondurucu soğutma kısmı. No frost kısmı üstü. Onu buzdolabını gösterirken üst kısmında da göstereceğim. Evet, 393 litrede normal buzdolabı kısmı. Evet, A sınıfı A++ buzdolabı Beko'dan alındı. Ürün no'su da 974 561 EB. Evet. Kullanım kılavuzunu ben tek tek size okumayayım. Siz almış olduğunuzda zaten okursunuz. Tüketicinin dikkat etmesi gerekenler, kullanım kılavuzu. Şu şekilde. Evet, püf noktaları, içine koyacağımız malzemeleri hangi şartlara göre nasıl yerleştireceğiz, ne kadar sürede saklanır, hangi bölmede ne kadar süreyle kalır, pişmiş yemeklerin dondurulması. Evet, mavi ışık teknolojili buzdolabı. Devamını buzdolabını tanıtırken anlatacağım arkadaşlar. Burada tek tek buzdolabını tanıtıyor zaten. Kataloğu siz de okuyunca görürsünüz. Ben size tek tek okumayayım. Teknik servis gelip kurunca adımıza kurulduğuna dair onların tutmuş olduğu fatura. Ondan sonra hangi bölmeye ne yerleştirilebilir gösterir kataloğu. Bu da yabancı dilde tanıtım broşürü. Dilerseniz buzdolabını size tanıtmaya geçelim. Evet, önce dış kısmından göstereyim size. Benim Buzdolabıma göre mutfak rafı yapılmıştı. Şimdi biraz boşluk kaldı görünüşte. Biraz düzensizlik göründü ama yapacak bir şey yok. Evet, dış kısmını gösterelim. Biz hemen aksesuarlarımızı ve faturalarımızı koyduk. Dijital bölme, üst soğutucunun ısı ayarı, dokunmatik ekran. Bu da alt bölmenin normal buzdolabı kısmının
Bu şekilde.
Evet, bu şekilde üst dondurucununki 18, eksi 18 derece, alt kısmı da 3 derece gösteriyor. Biz fişini taktık. 4 saat kurulduktan 4 saat sonra fişini takın dedi servis. Öyle yaptık.
Ben ne diyeceğim?
Tatil modu var. Düşük enerji modu var. Ve buzdolabını kulplu olduğu için benim bir önceki buzdolabım kulplu değildi tabii ki. Biraz beni bu konuda kullanımı sıkıştırdı. Fişi taktığımız için arkadaşlar iç kısım soğutmaya başladı. Fan kısmı kapandıktan sonra bile soğutmaya devam ediyor. İki tane kapağında raf bulunuyor. Bir bölme, bir de buzluk. Buz yapabilmek için buz matiği var. Şu anda boş, daha buzdolabımı yerleştirmedim. Enerji kaybına da neden olmayayım, uzun süre açık tutmayayım. Kapatıyorum üst kısmı. Şimdi alt bölmesini açalım. Kapakta yumurta koymak için 4 rafı var. Normal kapakta bulunan 4 raflı. Mavi ışık artı Ever Fresh teknolojisi mevcut. Sebzeleri daha uzun süre saklamak için rafları var. Raflarını da çekelim. Sebze koymak için gayet de güzel ve geniş. Teknolojisi sebzeleri 30 güne kadar taze tutabilir. Bu kısma kahvaltılıklar konabilir ya da sizin buzdolabını nasıl yerleştirmenize bağlı da değişebilir. Konulabilecek yer. Rafları da gayet geniş ve büyük. Evet, şu anda bize uyarı veriyor. Kapatmamız gerekiyor. Kapakta da 1, 2, 3, 4 rafı var. Evet, kapak açık kaldığında da sesiyle, sinyaliyle uyarı veriyor. Evet, buzdolabımız bu şekilde arkadaşlar. Evet, almış olduğumuz buzdolabımız bu. Umarım sağlıklı, iyi, güzel günlerde kullanabiliriz. Yiyeceklerimizi de uzun süre saklayabiliriz. Evet, ben aldım. Buzdolabında getirip yerleştirdikten sonra da memnun kaldım. Önce mağazada gidip bakınca hani mağazada görünce böyle çok şey gelmiyor insana. Böyle alacaksın, tamam birçok model görüyorsun ama kendine yakın olan buzdolabını bulmaya çalışıyorsun. Ben bize uygun olanını hem ekonomimize hem de evimize uygun olan buzdolabını bu şekilde seçtim ve aldım. Umarım o da uzun yıllar bizimle birlikte götürür. Yiyeceklerimizi güzel saklar. Evet arkadaşlar, buzdolabının içini yerleştirirken sizinle birlikte yerleştireceğiz. Orayı da hızlıca izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte şimdi dolabımızın içini yerleştireceğiz. Evet, birlikte dolap içini yerleştireceğiz. Önce kapağı açacağım bu şekilde.
Ben ilk alt bölmeden yumurtalardan başlıyorum. Tabii dolabımızın içine getirince, yerleştirince sildik biz. Şu anda temiz dolabımız. Yumurtaları yerleştirmeye yumurta bölmesinden üstten başlayacağım. Sonra tek tek taşıyacağım. Evet. Yumurtalarımdan başladım. Tek tek yumurtalarımızı taşıyoruz. Yeni fişini mi çekseydim?
Fiş çek, bozulur bu sefer de belki. Bir şey olur.
Evet.
Onları aşağıya koy.
Kavanoz kısımlarımızı yerleştiriyoruz. Pul biberlerimiz. Merhaba. İçimizi yerleştiriyoruz. Ben şimdi dolabın enerjisini doğru kullanmak için var olan düzenimi hızlıca dolabın içine koymayı düşünüyorum. Daha sonra bölmelerimi güzel güzel yerleştireceğim. En sonunda da Evet, bir de buzdolabını tamamen havalandırma kısımlarını kapatmayacağız. Hem enerji israfını önlemek için hem de dolabın aralarındaki ısının dengeli sirkülasyonunun sağlanması için. Evet arkadaşlar, buzdolabının içini sizinle birlikte yerleştirdim. Son şeklini size göstermek istiyorum. Üst kısımdan başlayalım. Derin dondurucu kısmını yerleştirdim. Mevcut olan malzemelerimi koydum. Bu buzdolabı biraz, derin dondurucu kısmı biraz daha geniş olduğu için benimkiler azıcık kaldı içinde. Alt kısmı açıyoruz. Ta ta ta. Evet, yumurtalık kapak bölmemiz. Yumurtalarımızı dizdik. İkinci sırayı değiştirdim ben başta size gösterirken kavanozları koymaya çalışmıştım. Pratik olsun diye bunları en fazla kullandıklarımı üste koydum. İlaç bölmemiz falan. Evet. Burada saklama kabımızdaki malzemeleri yerleştirdik. Sebzeliğimizi de yerleştirdik. Evet. İnşallah güle güle kullanmayı nasip eder. Daha güzeli size olsun. Yeni bir buzdolabı aldık ama şöyle bir şey. Eski buzdolabımla bunu ben kıyaslama yapma gereği duydum. Hemen kıyasladım bile hatta. Eski buzdolabımın iç rafları yeni buzdolabımın raflarına göre daha kaliteli olduğuna karar verdim. Daha kaliteli. Yani şimdiki ürünler çok dayanıklı olmadığı için kısa süreli de tüketim amaçlı yapılıyor. O yüzden eski malların kıymetini bilmek gerekiyor gerçekten. Ama neyse, yeni buzdolabımıza da hoş geldin diyoruz. Allah'ım güle güle kullanmayı nasip etsin. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Abone olmayı sakın unutmayın.